Yumurtalarımızı, patateslerimizi kaynattık. Soğuttuk. Sonra yumurtaların yine kabuklarını tertemiz temizledik böyle. Patateslerimizi de kabuklarını soyduk. Ee, şimdi bunları ne yapacağız? Böyle dört beş tane salata, dört beş tane patates, e, büyüklüğüne göre yumurtalarımızdan, bazıları çok küçük yumurta oluyor. Ve onları on kadar yapıyoruz. Bazen orta boy oluyor. Onları da e, ne yapıyoruz? E, ona göre adetini ayarlıyoruz. Şimdi bunları yumurtalı patatesli bir e, salata yapmak için güzel yanında çay veya e, ayranla bunu hemen ayarlama imkanı olabiliyor. Misafirlerinize de sunabilirsiniz. Şimdi bunları dilimliyoruz. Yani dilimlerken istediğimiz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben küçük küçük yapıyorum ki bazıları dörde beşe bölüp o şekilde ee, biraz hünersiz işim diyeyim artık. Ben e, ayıklamasınlar diye böyle bazen patatesi sevmiyorlar, yumurtayı çok seviyorlar. İçinden yumurtayı ayıklayıveriyorlar. O nedenle biraz küçüklü yapıyorum her bir ürünü. Böylece ayıkladıklarında e, hep yumurta hep patates gitmesin. Evet, bu şekilde patatesler bakın dilim dilim üçe böldüm. Böylesine ikiye böldüm. Şöyle. Şöyle bakın. Şuradan böldüm. Şuradan böldüm. Şöylece attığımızda bu böyle parça parça bölünmüş oluyor. Patateslerimizi de böylece küçüklü büyüklü doğruyoruz. Mis gibi bir yumurtalı patates salatası elde ediyoruz. Dört tane patatesimizi koyduk. Bunları hemen soyup ılık ılık dilimleyip servis yapmak gerekiyor. Soğuduğu zaman da fazla bir tadı olmuyor. O nedenle ılık ılıkken hemen soyup soframıza, ikindi çayımıza bunu servis edelim. Esas ben yumurtaları, yumurtalar da böyle büyük yapabilenler var. Yani dörde beşe bölüp atanlar var. Böyle dörde beşe böldüğümüz zaman da çatalından sadece yumurtasını, yumurtasını seçip e, o nedenle diğer patatesleri de affedersiniz sırdıyor. O nedenle böyle küçüklü küçüklü yapıyorum ki Çatalla alıp bitirivermesinler. Çünkü çocuklar, gençler daha çok yumurtasını seviyor. Hele yumurtanın sarısını hiç yemek istemiyorlar. O nedenle bu şekilde e, salatamızı, patatesimizi böylece soyalım, dilimleyelim ve servise hazır hale getirelim. Güzelce baharatlarla süsleyelim. Evet, bu şekilde küçüklü küçüklü ben doğruyorum. Neden böyle doğruyorsanız diyorsanız, dediğim gibi e, yumurtalarını ayıklamasınlar diye yapıyorum. Sizler de isterseniz büyük büyük yapabilirsiniz. Yesinler de tek diyebilirsiniz. O şekilde ne yapıyoruz? Bakın sarısı e, ayıklanıyor. Yani yenmiyor. O nedenle böyle küçük küçük yaparsak kaşıkla alırken içerisinde mutlaka sarısını da beyazını da yemiş oluyorlar. Bunları bu şekilde dilimlendirelim. Evet, bolcana yumurta yaptım ki e, yenilsin afiyetle. Şimdi bunun içerisine e, yumurta çok gitmesin diye veya patatesle çoğaltmasın diye yeşil e, ürünler de atılabiliyor. Onu da isteyene göre yaparsınız. Yani yeşil marul doğranabiliyor. Ondan sonra yeşil maydanoz doğrayabilirsiniz. Nane de atabilirsiniz yeşil mevsiminde. Kuru nane de atılıyor güzelce, mis gibi kokusu, lezzeti hala güzel oluyor. Harmanlamak önemli olan. O nedenle harmanlamayı iyi yapın, güzel yapın diyorum. Bu şekilde mis gibi arada büyükçene de atalım yumurtalarımızı. Evet, şimdi bu şekilde bakın patatesli patateslerimizi de şöyle yapışan yerleri birbirinden ayıralım. Ve böylece bunu karıştıralım. Zaten yağıyla birlikte, baharatlarıyla birlikte karıştırırken mis gibi lezzeti hala olacak. Ee, nasıl yapıyoruz? İsteyen böyle hazır e, tuzot vesaire deniliyor. Karışık çeşni var. Bunların içerisinde de şöyle içeriğini görebilirsiniz. İçinde neler var, kullanacağımız ürünler burada gösteriliyor. İsterseniz bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Sallamadan göstermeye çalışayım. Sebze ürünler için artırmak için servis yapılır diyor. Ee, şöyle içerisinde bulunanları göstermek için yapmak istedim. Evet, hazırlanışı diyor şöyle.
İçinde dört beş kaşık, bir kaşık atıyoruz. Et, tavuk, köfte, kebaplarda, ızgaralarda isteyen bu şekilde yapabilir. İsterseniz de ee, dediğim gibi evimizde bolcana mutlaka her evde böyle karabiber, kırmızı biber, kekik, kimyon, şöyle kekik, şöyle karabiberimiz, şöyle zerdeçalımız var. Kırmızı toz biberimiz var. Bunlardan alıp birer kaşık kadar, birer çay kaşığı kadar ne yapalım? Atalım içerisine. Şöyle kapağı döktüm. Kekikten atıyoruz. Ondan sonra kırmızı biberimizden, toz biberimizden atalım şöyle. Şöyle bir kapak kadar attım. Güzelce ne renk ve tat versin diye. Şöyle bir farklı bir tat veren zerdeçalım var. Şöyle patates rengine uygun. Şöyle zerdeçalımızdan da bunu böyle attığımız zaman rengi de patateslerin rengini daha da güzel gösteriyor. Ee, yeni bahar var. Böyle ondan da şöyle karabibere benziyor. Ee, atalım. Evet, karabiberimizden de şöyle sepeleyelim. Şu şekilde bakın karabiberimizi böyle bu şekilde ayarlamıştık. Buradan atalım. Bolcana isteyen istediği gibi dökebilir. Bazen karabiberimiz acı oluyor. Ona göre ağız tadınızı bozmamak için istediğiniz şekilde yapın. Daha sonra da tuzumuz var. Tuzumuzdan da bir çay kaşığı kadar böyle yapıp şöyle sepeleyelim. Çok tuzlu da iyi olmuyor. Geriye kaldı ne yapmak? Ee, yağ ve limonunu sıkmak kaldı. Yağ olarak zeytinyağı kullanıyoruz. Mis gibi. Tadını, lezzetini artırması için şöylece çok şahane bir zeytinyağından içerisine dökelim. Sonra da bir limon sıkıp üzerine koyalım. Bir de bunun içerisine keyfe keder soğanlı da yapabiliyorlar. Yani onu da isteğe bağlı olarak dediğim gibi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Limonumuzu da güzelce sıkıp içine karıştıralım ve hepsini harmanladığımız zaman mis gibi şahane bir şekilde patatesli, yumurtalı salatamızı hazırlamış oluyoruz. Afiyet olsun diyorum. Şöylece karıştıralım. Sizler de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şöyle çekirdeklerini de gördüğümüz yerden alalım. Evet, bu şekilde bunu böylece baharatlarıyla birlikte, yağıyla birlikte mis gibi karıştırdığımızda isteyen bunu yeşil marulla birlikte karıştırıp yeşilliğiyle birlikte de mis gibi bakın parıl parıl zeytinyağımız salatamızı şahane bir şekle getiriyor. Sizler de bu şekilde karabiberini, kırmızı biberini her birini böylece yavaşça da karıştıralım ki bakın do-, e, büyük yumurtaları küçük küçük yaptım ki bakın ayıklanmasın diye benim böyle yapmam var. Sizler de artık keyfinize göre yapın. Büyük büyük yapmak daha güzel. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra mis gibi isteyen tabaklarına lezzeti hala istediği kadar miktarda alarak tavşan kanı çayın içerisinde lokum gibi patatesli yumurtalı salatamızı hazırladık. Afiyet bal şeker olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun.